altı Şubat'ta meydana gelen asrın felaketinin ardından ertelenen birçok zam gibi ehliyet ücretlerine de güncelleme geldi. Deprem bölgelerine özel olarak gerçekleştirilen zam ötelemeleri de artık sona ererek ehliyet harç ücretleri de standartlarına dönmeye başladı.
Genel olarak eğitimleri çekmiş olduğumuz.
Daha önce de bahsettiğimiz gibi bölge olarak depremden etkilenen bir il olarak normalde yedinci ayda yapılması gereken zamları dernek olarak karar aldık. Uzatabildiğimiz kadar uzatmıştık. Ancak gelen zamlardan ancak bu zamana kadar dayanabildik. Pazartesi itibariyle fiyatlarımız artırmak durumunda kaldık. Yine de bölgede en ucuz veren iliz. Kayseri, en yakınımızda Kayseri kurs ücreti on iki bin lira. Biz de şu an on bin yaptık. Sınav harçlarıyla birlikte maliye, trafik hepsi toplam on üç bin sekiz yüz altmış liraya mal olur. Bir B sınıfı ehliyet. Yılbaşına kadar bu şekilde devam edecek.
Konuyla ilgili olarak açıklamalarda bulunan sürücü kursu işletmecisi Eftal Karaçalı sürecin getirmiş olduğu bu zamların kaçınılmaz olduğuna dikkat çekerek ellerinden geldiğince vatandaşlara yardımcı olacaklarını ifade etti.
Kahramanmaraş'ın içinde bulunduğu durumdan dolayı şimdi biz de yaşadık bu durumu, meslektaşlarımız da yaşadı. Dernek başkanımız dernekte bir toplantı yaptı. Dedi ki biz burada elimizi taşın altına ne kadar koyabilirsek koyalım. Uzatabildiğimiz kadar süreci eski fiyattan uzatalım. Ee, o yüzden normalde yedinci ayda yapılması gereken fiyat zammını bugün yapmak durumunda kaldık. Çünkü e, kursiyerlerin e, birçoğu il dışına gitmişti. Tekrar dönenler oldu. E, evlerini kaybedenler, yakınlarını kaybedenler, hatta bir sürü kursiyerimiz hayatını kaybetti. Kayıtlarını silmek durumunda kaldığımız, yani vefat ettiğinden dolayı kaldığımız, e, kaydını silmek durumunda kaldığımız adaylarımız oldu. Bu sebepten ötürü biz içinde bulunduğumuz durumu da göz önünde bulundurarak e, meslektaşlarımızla birlikte bir karar aldık. Bunu ne kadar uzatabilirsek o kadar e, iyidir diye ancak bugüne kadar gelebildik. E, kurslarımız devam ediyor. E, talep de iyi. Üniversite öğrencileri vardı. Onların sınavlarını e, birçoğunu bitirdik. Artık illere gidecekler okulların da açılmasıyla. Yine bir hareketlilik de başladı okulların açılmasıyla. E, kayıtlar devam ediyor. Fakat yılbaşından sonra ciddi bir zam geleceği için bir de insanlarımızda şöyle bir algı var. Yılbaşında yani ayın biri itibariyle zam geldiğini düşünüyorlar. Kayıtlarımız ayın biri ile onu arasında. Yani dönemlerimiz bizim her ayın biri ve onu arasında. Doğal olarak eğer bir kişi yılbaşındaki zamlardan etkilenmemek için maksimum on birinci ayın onuna kadar kaydolmak durumunda. on birinci ayın onunda kaydolan on birinci ayda yazılı sınava girer, on ikinci ayda direksiyon sınavına girer, birer sınavda geçerse. Dolayısıyla yılbaşından önce ehliyet alabilmek için maksimum on birinci ayın onunda yazılmak zorunda. on birinci ayın onu itibariyle yazılırsa yılbaşından önce ehliyet alabilir. Yoksa her halükarda yılbaşından sonraya kalıyor. Dolayısıyla maliye zamları ve vergiler ister istemez kursiyerimize yansıyor maalesef.